Bu nasıl oldu? Neden bir yönetmen olarak oyuncular kadar neredeyse ünlüsünüz? Hatta dediğim gibi bazı oyunculardan da daha fazla. Ee, o zaman şunu da soracağım. Normalde ekrana gelen dizilerin yönetmenleri sizin kadar tanınmıyor, sizin kadar bilinmiyor. Ama siz e, yani oyuncular kadar, hatta birçok oyuncudan daha fazla ünlüsünüz. Osman Sınav olarak bir markasınız yani. Ee, gelsin soru. Bu nasıl oldu? Neden bir yönetmen olarak oyuncular kadar neredeyse ünlüsünüz? Hatta dediğim gibi bazı oyunculardan da daha fazla.
Ee, bilmiyorum. <laughs> Yani tek kelimeyle bilmiyorum. Ee, sanıyorum yani ben sadece yönetmen değilim, ben bir konsept tasarımcısıyım. Sanıyorum tasarladığım konseptler ve fikirlerim yüzünden olsa gerek diye düşünüyorum. Öyle, ancak öyle olabilir. Yani ben bunun için hiçbir şey yapmadım. Popüler olmak için ya da bu kadar ünlü olmak için hiçbir şey yapmadım. Yani ben hiçbir zaman bir e, magazinde, herhangi bir yerde, e, öyle bir ortamda beni hiç, hiçbir şeyle ve hiçbir şekilde başka nedenlerle de görmediniz. Özel hayatımla görmediniz. Yani ben e, buna özellikle de dikkat ettim ve bunun için de bir çaba sarf etmedim. Sadece düşüncelerimi yapmaya çalıştım, hayallerimi kurmaya çalıştım ve bunu e, drama sanatı yoluyla halka aktarmaya çalıştım.
Evet, çünkü şöyle mesela bu soruyu şundan dolayı sordum size. Ee, birçok iyi dizi var ya, çok damga vurmuş, çok izlenmiş diziler var ama biz yönetmenlerini ne olur kusuruma bakmasınlar ama hani hatırlamıyoruz bile o diziyi kimin yönettiğini.
Evet. Evet. Tabii ki yani, tabii ki çok kıymetli insanlar var yani.
Hani evet ve hepsi birbirinden kıymetli isimler. Dediğim gibi ne olur bana kızmasınlar şu anda.
Çok, çok, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hani çünkü şöyle, şimdi Kurtlar Vadisi evet çok büyük bir proje. Deli Yürek evet öyle ama dediğim gibi onlar kadar izlenen başka diziler de var ama biz yönetmenlerini bilmiyoruz mesela.
Evet.
Rahatlıkla hatırlamıyoruz.